Sümbül çiçeğinin faydaları ve kullanımı. Sümbül, güzel kokulu ve dört mevsim açan çiçekleriyle ünlü, soğanlı bir bitkidir. Boyu 20-25 cm, tek sap üzerinde ve soğandan yetişen ve baharda salkımlar halinde çeşitli renklerde çiçek açan sümbül çiçeği çok hoş bir kokuya sahip olduğu için doğal bir oda parfümüdür. Güzel kokusu ve dekoratif yapısının yanında soğanları ve çiçekleri, hatta yaprakları şifalı özellik gösterir. Soğanları ezilip süt ile karıştırılarak elde edilen merhemi yara ve çıban tedavisinde kullanılır. Yine yaprak ve çiçekleri zeytinyağında bekletilerek jelimsi bir yapı elde edilir ve bu da ayak ve topuk çatlaklarını tedavi edici olarak kullanılır. Sümbül çiçeğinin en çok kullanılan yöntemi çiçeklerinin kurutularak çay elde edilmesidir. Çiçekler güneşte birkaç gün kurutularak şifalı çay yapılmaktadır. Bir yemek kaşığı kurutulmuş sümbül çiçeği bir bardak suda 5 dakika bekletilerek çayı hazırlanır. Bu çay astım, grip ve bronşit kaynaklı nefes darlığını giderir ve ateşi düşürür. Ayrıca uyumadan yarım saat önce içilen bir bardak sümbül çayı vücudu rahatlatır ve kaliteli uyku uyunmasını sağlar. Bağırsak parazitlerinin dökülmesinde de oldukça faydalı olan sümbül çayı bağırsak kaynaklı sancıları da hafifletmektedir. Yine adet söktürücü olarak yaygın bir kullanım oranına sahiptir ve düzenli kullanımında hormon dengesini sağlar.